Evet, normalde böyle videolar yapmam ama gerçekten olay üzücü ve bu olay hakkında yorum yapmak istiyorum ve sesimizi duyurmamızı rica ediyorum. Biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz, izliyorsunuz veya izlemiyorsunuz. Jrokez diye bir yayıncı var. Ben bu yayıncıyı izlemiyordum veya takip etmiyordum ama sağ olsun bu konuda da sesini duyuran Yiğit abimin videosunu gördüm ve gerçekten bu olaya çok üzüldüm. Olayı bilmeyenler için kısa bir özetle anlatayım. Bu adam 12. katta oturuyor ve balkona hava almaya çıkıyor. Çıktığı zaman dengesini kaybediyor ve maalesef balkondan düşüp hayatını kaybediyor. Ve canım ülkemin habercileri bu adamın olayını prim malzemesi olarak kullanıp bu adam üzerinden saçma salak haberler yapıp bu adama iftira atıp bu adam üzerinden, bu adamın vefatı üzerinden prim kasmaya çalışıyorlar ve gerçekten alıyorlar yani primlerini. Artı olarak ki benim en çok canımı sıkan olay olan bu adamın haberini yapıyorlar, tamam mı? Bu haberi yaparken hiç böyle adamın zaten yasını tutan insanları düşünmeyip, onun yakınlarının ne hissedeceğini düşünmeyip bazı karakter yoksunu haberciler bu adamın haberini yapmak için temsili olarak balkondan düşen bir adamın resmini koyuyorlar haberin kapağına. Gerçekten çok kötü. Bir de gelelim Eldorino olayına. Benim bu videodaki karakterlerin yarısının hiçbirinden haberim yoktu ve hepsini Lukarix'in videosunu gördüm gerçekten. Ve Gizem ablamızın yayınında adamın ölümünü öğreniyorlar yayındayken. Herkes de yayınını kapatıyor o programda olan, o yayın şeyinde olan işte. Herkes yayınını kapatıyor neredeyse. O abla kapatmıyor. Gizem abla kapatmıyor. Ve işte Kick'te kalan kişiler geliyor işte yayını kapatması için. Ona işte emir veriyorlar. İşte yayını kapat emri veriyorlar. Gizem abla da işte bu olaya olan üzgünlüğünü belirtip yayını kapatmıyor. Sonra işte Kick'teki kişiler onu öldürmekle ve taciz etmekle tehdit ediyorlar.
Ve o tehditler yüzünden ve hiçbir şey yapmadığı için yayında ağlıyor. Ve bu tehdit edenlere inat yayını kapatmayacağını söylüyor. Bu durumda gerçekten kadın haklarını sözde savunan ve kadınların böyle durumlar yaşamaması için çaba gösteren sözde kişiler böyle şeyler yapıyorlar. Mesela geçenlerde dediğim birkaç ay önce Ahmet Minguzzi ile yayında dalga geçen Hazreti Yosua'yı biliyorsunuzdur. O böyle yaptığında gülüp geçmiştiniz. Yani hiçbiriniz böyle ona tehditler savurmamıştı. Ki bu daha bilindik bir olay. Neredeyse herkes biliyor. Gerçekten iğrençsiniz ya. Neyse, bugünlük konuşacağım şeyler bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Sizi çok çok öpüyorum. Bay bay.